Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnşallah bugün Emsile kitabımızın 5. dersini okuyacağız. Geçen dersimizde fi'le mudari'in bina mechulunu tamamlamıştık. İnşallah bugünkü dersimizde el masdarul gayrul mimi yani mimsiz mazdarı inşallah okuyacağız. Arapçada iki tür mastar vardır. Birincisi mef'al veznine gelen, yani birinci kısım mimli mastardır. Bu mastarı mimi deniliyor buna. Nasıl yapılıyor? Mef'al vezni üzerine getirilerek, yani başına mim harfi eklenerek yapılan mastardır. Mesela nasara, nasır kelimesine mansar veya darp kelimesine madrab kelimesi, madrab şeklinde mastar-ı mimi yapılıyor. Bu birinci şekil mastardır. İkinci mastar türümüz ise mimsiz mastardır. Yani bunun dışında kalan mastarlardır. Yani mef'al vezni üzerine getirilerek yapılan mastarın dışında kalan ve başında herhangi bir şekilde mim getirilmeyerek yapılan mastar'a da mimsiz mastar diyoruz. İnşallah bugün dersimizde mastar-ı gayri mimi yani mimsiz mastarı okuyacağız. Birinci kelimemiz nasrandır. Nasran'da mastar-ı gayri mimi diyoruz. Yani mimsiz mastar, müfret yani tekil manasındadır. Manası yardım etmek. Zaten Türkçedeki mastarla aynı manadadır. Yardım etmek manasına geliyor. Şimdi burada şuna dikkat çekeceğiz. Fi'l-i madi ve fi'l-i mudari'i çekim yaptığımız zaman şahıs çekimleri toplam 14 tane çekim vardı. Ama tabi bu mastarın onun gibi 14 tane çekimi yoktur. Çünkü mastar bir isimdir ve burada şahıslar söz konusu olmadığı için şahıs çekimleri de söz konusu değildir. Burada söz konusu olan tek şey normal her isimde olduğu gibi burada da müfret, tesni ve cem' vardır. Yani mesela herhangi bir isim, mesela kitap kelimesi bir isimdir. Kitabın bir müfret hali vardır. Bir de tesni yani ikil hali, bir de çoğul hali vardır. Mesela kitabın müfret halidir. Kitabani tesni halidir. İki kitap demektir. Kütübün ise kitaplar demektir. Çoğul halidir. Dolayısıyla bu mastarımızın da sadece müfret hali, tesni hali ve çoğul hali bulunmaktadır. Burada gaib, muhatap, mütekellim bu tür çekimler yer almaz. Çünkü bu bir fiil olmadığı için bunun herhangi bir şekilde şahıs çekimleri de yoktur. Sadece müfret, tesni ve cem'i vardır. İşte birinci kelimemiz olan nasran, mastar-ı gayri mimi, müfret yani tekil, manası yardım etmek.
Nasrani ise mastarı gayrimimi, tesniye yani ikil, manası iki yardım etmek. Tesniye olduğu için zaten iki manasına geliyor. Nasratun ise mastarı gayrimimi, cem' yani çoğul, manası cem' yardım etmek yani çoğul yardım etmek. Yardımlar manasına gelmektedir. Böylece mazdar konusunu da tamamlamış oluyoruz. Bir sonraki konuya geçiyoruz. İsmi faal konusu. İsmi faal ne demektir? İsmi faal işi yapan kişi manasına gelen bir vasıftır. Yani fiil vardı mesela, Nasara yardım etti. Bu yardım işini yapan kişi ismi faal olur. İsmi faalin geldiği mana odur. Ve ismi faal bir vasıftır, bir sıfattır. Hani Türkçe'de de sıfatlar vardır ya, aynen Arapçada da ismi faal bir sıfat görevini görmektedir. Sıfat isimdir ve manası da işi yapan kişi, herhangi bir işi üstlenen kişi manasına gelmektedir. Birkaç örnek üzerinden daha iyi anlarız. Nasirun kelimesi örneğin bir ismi faaldır ve manası yardım eden, yardım eden kişi manasına gelmektedir. Veya katibun yazan kişi, mesela yazma bir fiildir. Katibun o yazma işini yapan kişinin vasfıdır. Katibun yazan kişi demektir. Alimun ise bilen kişi. Mesela alime fiili bildi manasındadır. Alimun ise o işi yapan kişinin vasfıdır ve bilen kişi manasına gelmektedir. Bu ismi faaller de isimdirler. Dolayısıyla fiil olmadıkları için burada da fiiller gibi 16 tane çekimi yoktur. Bunun toplamda 6 tane çekimi vardır. Bunlarda da müfret tesni cem' yani tekil, ikil ve çoğul. Her birisinin müzekker ve müennesi ayrı olduğu için toplamda 6 tane vardır. Yani burada gaipler için ayrı, muhataplar için ayrı, mütekellimler için ayrı lafızlar yoktur. Sadece müfret yani tekil, tesni yani ikil, bir de cem' yani çoğul. Bir de bunların her birisinin erkek ve kadın müzekker ve müennesi var. Toplamda 6 tane çekimi var. Birinci kelimemize geçelim. Nasirun kelimesi ismi fail yani işi yapan kişinin vasfı. Müfrede müzekker yani bir erkek. Dikkat ederseniz burada gayip muhatap yok. Çünkü bu bir fiil değildir. Manası yardım edici bir er. Yani yardım eden bir er. Evet. İkinci kelimemize geçelim. Nasirani ismi fail, tesni müzekker yani iki erkek. Manası yardım edici iki er yani yardım eden iki erkek. Nasirune ismi fail, cem'i müzekker. Musahhah, tabi musahhah kelimesine geleceğiz. Cem'i müzekker yani çoğul erkek demektir. Manası yardım edici cem'i erler yani yardım eden erkekler manasına gelmektedir. Burada tabii ki gayb muhatap yok. Ayrıca zaman da yok. Çünkü bu bir fiil olmadığı için şimdiki zamanda, gelecek zamanda veya geçmiş zamanda diye bir ayrım söz konusu değildir. Şimdi burada dikkatimizi çeken musahhah kelimesi vardır. O musahhah ne demektir? Şimdi Arapçada iki tür çoğul vardır. Yani cem' dediğimiz çoğul iki türdür.
Bir cem'i musahhah, ikincisi cem'i mükesser. Cem'i musahhah müfret kelimeyi çoğul yaparken yani cem'i yaparken eğer müfretteki kelimenin özüne karışmazsak, binasına ve harekesine karışmazsak, sadece sonuna bir eklenti yaparsak bu cem'imiz cem'i musahhah olur. Eğer ki müfredi cem'i yaparken yani tekili çoğul yaparken onun binasında değişiklikler yaparsak, örneğin harekesini değiştirirsek, harf eklersek veya harf çıkarırsak ve bu şekilde bir çoğul elde edersek ve bu şekilde bir cemʼ elde edersek bu cem'imize cem'i mükesser denilir. Şimdi nasirune kelimesini incelediğimiz zaman nasirune çoğuldur. Neyin çoğuludur? Nasirun kelimesinin çoğuludur. Nasirun müfrettir. Nasirune onun çoğuludur. Kelimeyi incelediğimiz zaman nasirundan nasirune'ye geçiş yaparken kelimenin binasına yani özüne karışılmamış, sadece sonuna vav ve nun harfi eklenmiştir. Dolayısıyla bu cem'i musahhahtır. Yani müfredinde oynama yapılmadan yapılan bir cem'tir. Onun için buna cem'i müzekkere musahhah verilmiştir. Nussarun veya nussarun veya nasaratun, bunları biz beraber işleyeceğiz. Çünkü her üçü de aynı manaya gelmektedir. İsmi fail, bunlar hepsi ismi faildir. Cem'i müzekkere mükesser. Yani cem'i müzekker yani çoğul erkekler demektir. Ayrıca bu mükesserdir. Yani az önce ayrımını yaptığımız cem'i musahhah veya cem'i mükesser vardı. İşte bu müfretten çoğula geçerken müfredin binasında ve özünde değişiklikler yapıldığı için bu cem'imize mükesser demekteyiz. Mesela bunun müfredi nedir? Nussarun çoğul erkekler demektir. Bunun müfredi nasirundur. Dikkat ederseniz nasirundan nussaruna geçiş yaparken kelimenin özünde değişiklikler olmuş. Örneğin nasirun nun elif na iken nussarunda o elif yok olmuş ve nun ötre olmuş. Ayrıca nasirunda sattan sonra bir elif yokken nussarunda sattan sonra bir elif eklenmiş. Yani kısaca müfretten çoğula geçerken, müfretten cem'a geçerken müfredin binasında yani müfred kelimesinde oynamalar meydana gelmiş. Eklentiler ve çıkarmalar meydana gelmiş. Bunun için de bu cem' türüne cem'i müzekkeri mükesser demekteyiz. Dolayısıyla cem'i müzekker iki türlü vardır. Bir, cem'i müzekkeri musahhah ki nasiruneydi. Bir de cem'i müzekkeri mükesser. Bu da hem nussarun hem nussarun hem de nasaratun. Her üç kelimenin delalet ettiği mana aynıdır. Yani yardım edici, yardım eden çoğul erkekler, cem'i erkekler demektir. Evet.
Şimdi nasiratun kelimesine geçiyoruz. Nasiratun ismi fail, müfred-i müennes yani bir kadın, manası yardım edici bir avret yani yardım eden bir kadın demektir. Nasiratani ismi fail tesni müennes yani iki kadın, manası yardım edici iki avretler, yardım eden iki kadın demektir. Nasiratun ismi fail cem'i müennesi musahhah. Bak burada da yine kadınların cem'inde de yine musahhah ve mükesser diye bir ayrım vardır. Nasiratun kelimesi nasiratun kelimesinin çoğuludur ve müfretten çoğul yapılırken, cem'i yapılırken müfredin kalıbına karışılmamıştır. Sadece sonuna elif ve ta eklenmiştir. Onun için de bu cem'imiz musahhahtır. Manası yardım edici, cem' avretler yani yardım edici çoğul kadınlar demektir. Nevasiru ise aynen nasiratun gibidir. Fakat bu mükesserdir. Yani müfretten çoğula geçerken kırılmış ve müfredi bozulmuş bir çoğuldur. Onun için de buna ismi fail cem'i müennesi mükessere diyoruz. Manası yardım edici, cem' avretler yani yardım edici kadınlar demektir. Yani özünde nasiratun ve nevasirun kelimeleri aynı manayı ifade ediyor. İkisi de yardım edici kadınlar, yardım eden kadınlar manasına gelmektedir. Sadece nasiratun cem'i müennesi musahhah diyoruz. Nevasiru ise cem'i müennesi mükessere diyoruz. Aralarında böyle bir fark vardır. Şimdi biz başta demiştik ki toplam 6 tane çekim vardır. Ama kelimeleri incelediğimiz zaman toplamda 10 kelimenin olduğunu, 10 çekimin olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi şudur. Hani biz çekim yaparken müfred-i müzekker, tesni müzekker ve cem'i müzekker. Ondan sonra müfred-i müennes, tesni müennes ve cem'i müennes diye 6 tane yapıyoruz. Ama cem'i müzekkere delalet eden kelimeler 4 tanedir. Nasirune, nussarun, nussarun ve nasaratun. Her dördü de aynı manayı ifade ettiği için, yani cem'i müzekker ifade ettiği için biz bunları bir çekim olarak sayıyoruz. Aynı şekilde cem'i müennes olan nasiratun ve nevasirun kelimeleri de aynı manayı ifade ettiği için, yani cem'i müennese delalet ettiği için biz bunları ayrı ayrı çekimler saymıyoruz. Tek bir çekim sayıyoruz. Dolayısıyla da çekimlerin toplamının 6 olduğunu ifade ediyoruz. Yani o tekrar edenleri çıkardığımız zaman aslında şöyle bir çekim kalıyor. Nasirun, nasirani, nasirune, nasiratun, nasiratani, nevasiru. Aslında 6 tane. Nasiratun, nasiratani, nasiratun. Bu 6 tane yer almaktadır. Geri kalan o diğer eklentiler aynı manayı ifade eden başka kelimeler olduğu için onları ayrıca saymadık.
Evet, böylece bugün de ismi faali tamamlamış olduk. Alıştırma olması için yine 5 tane örnek yazdık. İsmi faalin çekimi ezberlendikten sonra bu 5 kelimenin de çekimi yapılırsa konu daha iyi kavranılır. Birinci kelimemiz fatihun, yani açan. Bak dikkat ederseniz işi yapan kişinin vasfı manasını veriyor. Salihun, yani salih kişi, salih olan bir erkek. Katibun, yazan kişi. Nailun, ulaşan kişi. Halikun, yaratan demektir. Bunların çekimini nasıl yapıyoruz? Aynen Nasirun'da olduğu gibi Nasirun, Nasirani, Nasirune dediğimiz gibi burada da Fatihun, Fatihani, Fatihune, Fatihatun, Fatihatani, Fatihatun şeklinde çekim yapıyoruz. Mana vururken örneğin Nasirun yardım eden bir er, burada ise açan bir er manasını vururuz. Böylece ismi faali bitirdik. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.